Merhabalar herkese, DenedikBiz kanalına hoş geldiniz. Ben Cansu. Bugün size Revolution Pro'nun iki adet far paletinden bahsedeceğim. Covid'den dolayı maalesef makyaj yapmayı biraz bırakmış olsam da aslında makyajla uğraşmayı, özellikle farda renklerle oynamayı çok severim göz makyajında. İyi bir far paleti her daim aradığım bir şeydi. Hem renk paleti olarak hem de uygulanabilirlik açısından çoğunlukla iyi çıkmayabiliyor far paletleri. Her marka çok iyi sonuç vermeyebiliyor. O yüzden çok böyle araştırdım, baktım, denedim. Çoğundan da çok memnun kaldım denemez. Çünkü ya istediğim gibi pigmentasyonu iyi değildi. Yani ne kadar sürersem süreyim o paletteki rengi bir türlü gözümde göremiyordum. İyi bir far paleti ararken Revolution markasına denk geldim. Öncelikle internette gördüm. Renkleri çok hoşuma gitti. E, renk skalası oldukça geniş ve far paletlerinin boyutları da küçük boyutları da var ama daha çok orta boyutlu far paletleri var ve renkleri çok zengin. İnternette gördüğüm için ilk başta tam emin olamadım. Hemen internetten de satın almak istemedim. Tabii bunu keşfettiğim zamanlar Covid yoktu ve rahatlıkla bir e, makyaj mağazasına girip deneyebiliyorduk istediğimiz gibi farları. Ve e, Rossmann'a gidip orada denedim e, elimde farların bazılarını ve çok hoşuma gittiler. Hem pigmentasyonu olsun hem de uygulaması olsun. Hem çok canlı renkleri hem de çok rahat bir şekilde uygulanıyordu. Ve bir tane far paletini alıp evde denemeye karar verdim değişik renklerde, stillerde ve çok memnun kaldım. Şu paleti ilk başta aldım ve hemen değişik değişik bütün neredeyse renklerini denedim denebilir evde en azından. Pigmentasyondan aşırı derecede memnun kaldım. Gerçekten e, palette gördüğünüz renkleri gözünüzde direkt görebiliyorsunuz. İsterseniz hafif bir şekilde uygulayıp e, yavaş yavaş rengini arttırabiliyorsunuz. İsterseniz tek seferde bu palette gördüğünüz renkleri de gözünüzde görebiliyorsunuz. Bence bu bir palette olması gereken en güzel özelliklerden birisi. O yüzden çok memnun kaldım. Çok yumuşak bir dokusu var. Hemen fırçaya geliyor, ele geliyor. Hemen gözünüze uygulayabiliyorsunuz. Yumuşak geçişler yapabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde birbirine karışmama gibi bir sorunu yok. O yüzden çok başarılı bir palet. Tek sıkıntı olarak şunu söyleyebilirim. Fırçayla aldığınız zaman aşırı derecede dağılma yapıyor. Palet kirlenebiliyor, etraf kirlenebiliyor. Biraz ona dikkat etmek gerekiyor. Ama onun dışında dediğim gibi hem uygulama olarak hem de pigment olarak çok başarılı. Hatta bu paletini beğendikten sonra biraz daha ışıltılı ve değişik renklerin olduğu şu paletini de daha sonradan denedim. Bu palette sadece bir iki renk çok sıkıntı çıkardı ki zaten normalde de o renkler Çok sıkıntılıdır yapması. Çoğu firma mesela şu mavi ve yeşil renkleri zaten zordur pigmentlerini oturtmak ve güzel uygulanmasını sağlamak. Ama onun dışında diğer bütün renkler çok başarılıydı. Gözde kalma süresi de çok başarılı. Hemen uçup gitmiyor. Uzun süre gözünüzde kalıyor. Ben aldığım zamanlarda bu far paletlerinin fiyatı elli liraydı. İndirimli bir şekilde Rossmann'dan otuz liraya almıştım. Şimdi bu son zamanda internette baktığımda doksan lira olmuşlar. İndirimli ise elli liraya satılıyorlar şu anda. Linklerini aşağıya bırakırım sizin için. Dediğim gibi ben aşırı derecede memnun kaldım. Renklerinden, uygulanma şeklinden. Sadece uygularken de göz altlarına çok fazla dökülebiliyor. O yüzden önce göz makyajınızı yapıp daha sonra fondöteni uygulamak daha mantıklı olacaktır bu far paletiyle çalışırken. Ama hiç pişman olmayacaksınız. Hem gözünüzde çok güzel duruyor hem de uzun süreli silinmeden, herhangi bir dağılma ya da çıkma olmadan bütün gün gözünüzde rahatlıkla duruyor. Bu ürünle ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa yorum kısmına yazarsınız, cevaplamaya çalışacağım. Sizin de tecrübeleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.